Evet kardeşim, az kaldı geldik.
Savaşın cemaat buradaysa bir bakalım.
Merhaba yenge. Hoş bulduk. Nasılsın?
Savaşlar evi burası değil mi? Tamam, teşekkürler.
Tamam yenge, sağ ol. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Baksana herkes orada kanka.
Cemaat orada.
Hava nasıl ama?
Serinlik, huzur Karadeniz'de. Oh, ter yok.
Aşağısının nemi gitti. Kardeşim. Ah, bir kucaklayayım seni. <laughs>
Buyurun, hoş geldiniz.
Abla.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Abla sen neredesin ya?
Ablacığım.
Hoş geldiniz.
Yandın çıktın ha buralarda.
Merhabalar.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhabalar Cemil. Asya gel bir öpeyim seni.
Merhabalar. Merhaba, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz abi.
Bir isim çağırdı.
Ver ben yapayım ben.
Hatırlıyorum.
Apa.
Biliyordum öyle bir şey.
Ne yapıyoruz şimdi?
Tamam. Kimi vurursa o çıkıyor. Ama bana niye?
Vurdu mu? Bravo. Ama öyle oynanmıyor. Tamam çocuklar, hava soğudu. Hadi hep beraber gidelim. Kuzina yanıyor, çay içelim.
Haydi içelim ablacığım. Sobayı özledik ya. Pembe patates diye mi geçiyor bu? Abla.
40 günlük mü diyorlar bunu?
Yok, 40 günlük değil. Yani bunu şeyden
Karagöz de diyorlar bu patates.
hayır hayır, Erikbeli'nden köy patatesi diye verdiler.
Biz acıktık ya. Yoldan geldik.
Vallahi sizin geleceğinizi bildiğim için size yöresel bir yemek yapmak istedim.
<laughs> Oo. Evet.
Bunun adı taze fasulye tavası. Bizim yöremize ait bir yemek.
Bu Tonya'ya mı ait ablacığım?
Evet. Annem çok yapardı bize. Benim de çok sevdiğim bir yemektir. Sizinle bu yemeği paylaşmak istedim.
Fasulye sevilmez.
Şimdi bunun
Çok abla çok acıktık vallahi. Şu güzel ellerinden yaparsan evet yeriz yani.
şimdi yapım aşamasını sana anlatayım. Önce bu uçlarını ayıklıyoruz.
Anlat ablacığım. Hı hı.
Turşu hazırlar gibi. Şöyle ucuna tutuyorsun. Hocam sen yapabilirsin onu şöyle ikiye ayırıp. İki elinle tut, tabağı, kabağı ben alayım. Açıyorsun.
Bunu açıyoruz ablacığım.
Açıyorsun. Hah.
Bu şekilde.
Olması gereken bu. Bu şekilde hazırlanacak.
Ha.
Böyle mısır unu çok önemli.
Evet, evet, evet ablacığım, evet.
Şimdi bunların tam pişmesi için kapatalım.
O zaman hem şimdi yemek yapacağız hem de meşk edeceğiz değil mi bugün yani?
Hem de meşketleyeceğiz.
Evet, evet.
Evet. Şimdi baskısını koyalım.
Bu senin çok özel Şarkıların var, türkülerin var ablacığım. Karadeniz'e böyle mal olmuş eserlerin var.
Söyleriz.
Vallahi senin güzel sesinden ve kemençenden dinlemek isteriz. Biz uzun yoldan geldik.
Türküler güzel dostlarla da paylaşıldığı zaman daha da anlamlı oluyor.
Oo, evet, evet ablacığım. Evet. Çok teşekkür ederiz abla. Evinizi açtınız bize bugün. Çok çok sağ ol.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım. Teşekkür ederiz.
Abo Doruk değil mi? Bu iyi yanar ha, iyi tutuştururuz bununla. Bayağı da bulduk.
Oh. Sen de serinle biraz. Bu da kayış gibi lan. Baksana şuna. Şöyle hava alsın da.
Anlatmıştım ya böyle açacağız diye kaynağı.
Tamam ablacığım.
Şu şekilde açıyoruz.
Açıyoruz ve şöyle.
Tabii içindeki şeyler de çıkabilir, sorun değil, daha güzel yapıyor tavayı.
Ha.
Şu şekilde.
Balık ayıklar gibi.
Şimdi bunu ayıklarken bazısının içinde iplikler oluyor. Şu şekilde bak mesela ben onları ayırıyorum. Yerken çok fazla ağza gelmiyor. Ondan da kurtulmuş oluyoruz böylece. Şimdi tuzunu ekliyoruz. İki
Değil mi abla? Tamam.
avucunla mısır unu koyuyorsun. Eldiven yok elimde ama ellerim temiz. Dere suyunu.
Bizim de temiz ablacığım ya.
<laughs> Koy bir, şimdi ben kontrol edip bakacağım şimdi. Bu şekilde karıştırıyoruz, harmanlıyoruz. Bütün unlu fasulyenin yemesi gerekiyor.
Ateş de hazır.
Tamam.
Hazırsak tavayı yapabiliriz.
Oo.
Bu şekilde yayıyoruz.
Yayacağız değil mi onu? Tamam.
Bu bildiğin balık gibi kızaracak mı şimdi abla?
Evet ya, evet. Mantık aslında evet.
Balık gibi kızaracak.
Şey gibi oluyor, fasulye balığı gibi düşün.
Ama istersen şey de koyabilirsin. Biz kalabalık olacağımız için hepsini koyuyorum. Birden hop. Yine mi buharlaştı? Evet, bu kadar.
Yapıyorsun bu sporu be.
Tavada biraz problem var. Dibinde öyle tutmaması gerekiyor.
Hadi o da pişmedi mi yemek ya? Öldük açlıktan.
Bu üçüncü bölümü çevirmesini sen yapar mısın bakalım?
Biz bir kere batırdık o işi. İkincisini de başardık.
Gel.
Belli.
Gel şöyle gel.
Ondan sonra üçüncüsünü de sana bırakıyoruz şu anda.
Ben hiç riske etmedim bile.
En akıllısı.
Evet.
Ama bak tavaya dikkat et.
O benim imalatım hocam.
Öyle mi?
Tabii kırıldıydı, vidaladık.
Ha, Tonya imalatı o diyorsun.
Evet.
Konya bana.
Tamam.
Ama yağı ateşe dökmemeye çalış.
Allah Allah.
Yanar.
Allah çekilin. <laughs>
Dökmemeye çalış dediler ya hocam.
Yok, bu yapıştı.
Yapışmadı.
Oldu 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 oldu. Hadi.
Bravo.
Hadi bakalım.
Koy. <laughs> Koy bakalım.
Ya. Vay be.
Eski ustalardan kim kaldı be?
Vay.
Dikkat et eline düşebilir.
Senin yaptığın tavayı şimdi. Evet, hazır mıyız? Bismillah.
Ha, oldu.
Şöyle kardeşim. Evet. Sana bir tava alacağım, bir tava alacağım sana. Bir tava alacağım sana.
Al canım. Al.
Ama gerçekten balık gibi olmuş ya. Harika olmuş. Ellerine sağlık ablacığım.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Dost. Al bakalım.
O kimin elinden yiyeceğini biliyor.
<laughs>
Şu gurbet ellerinde zaman geçer mi acaba? Bizi perişan etti kaybana kalasıca. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni. Ben denizde bir gemi, dalgalar vurur beni. Ben ağaçta bir yaprak, rüzgar savurur beni.
Çiçekler çiçekler dokulu gidecekler, dokulu gidecekler.
Çiçekler çiçekler dokulu gidecekler, dokulu gidecekler. Hazırlanıyor kızlar yaylaya gidecekler. Hazırlanıyor kızlar yaylaya gidecekler.
Trabzon'un içinden hoş dereler akayı, hoş dereler akayı. Trabzon'un içinden hoş dereler akayı, hoş dereler akayı. Şu Tonya'nın kızları da ayna gibi parlayı. Şu Tonya'nın kızları da ayna gibi parlayı. Yarim gitme ormana, alırsa çalılar. Yarim gitme ormana, alırsa çalılar. O çiçekli fistana bakar delikanlılar. Yarimle bile bindik Gülcemal gemisine. Avu kara fistanında olayım sürgüsüne, olayım sürgü. Avu kara fistanında olayım sürgüsüne, olayım sürgü. Testi koydum suya, el elem donmayacak. Testi koydum suya, el elem donmayacak. Haberi geldi bana işimiz olmayacak. Ormanda kovok silo, oksilodur oksilo. Vereyler yarimi da e amo filo, oksilo, e amo filo.
Ağzınıza sağlık. Abla, senin bir de bir şarkın vardı. Bu ara ben çok dinliyorum onu. Koca Dünya.
Söyleyelim ondan da bir.
Rica etsem.
Anlamadım dünyanın benden ne derdi vardır. Anlamadım dünyanın benden ne derdi vardır. Herkese geniş gelir, bana bu kadar dardır. Sığamadım içine, hep dolandım derdine. De bana koca dünya, senin benle derdine. Sığamadım içine, hep dolandım derdine. De bana koca dünya, senin bizden zorun ne?
Elinize sağlık ablacığım, çok güzel.
Yordu bu.
Şimdi bu Bendeniz'de bir gemi var. Bu
Ben denizde bir gemi şöyle.
Karadeniz müziğinde de bayağı böyle kült bir türkülerden bir tanesi oldu artık.
Teşekkür ederim.
Bunu herkes söyledi. Dizilerde keza kullanıldı. Kullanılmaya devam ediyor.
Beğenen, yüreğine kabul eden, benim duygularımı benimle paylaşan bütün herkese teşekkür ediyorum.
Tabii ki, tabii ki. Evet. Evet, evet, evet.
Çok mutluyum. Ben denizde bir gemi sevildiği için.
Biz teşekkür ederiz ablacığım yani.
Kız kardeşlerim Ankara'da üniversite okuyorlar. Ben annemle köyde yaşıyorum. 24 yaşına kadar ben bu topraklarda işte kadının, özellikle kadınlarla çok, yaşlı kadınlarla çok vakit geçirdim.
Evet.
Çoğunun hikayesine şahit oldum. Ve çok enteresan cümleler kuruyorlardı. Bir mani söylüyordu. O maninin içinde kocaman kocaman hikayeler hissediyorsun, dinliyorsun. Çok etkilendim, dedim acaba ben de böyle şeyler yazabilir miyim diye. Ankara, benim de yıllar sonra Ankara'ya yolum düştü. Hep Tonya'dan kurtulacağım, ben bu işlerden kurtulacağım, bu dumandan, bu çileden bıktım.
Ha şimdi yanaysın.
Gittim Ankara'ya, yolum düştü. Gittim oraya. Bir baktım ki otobüse biniyorsun, para. Nereye adım atıyorsan her yerde para, su damlıyor, para.
Evet.
Düşündüm, dedim ya bizde öyle bir şey yoktu ya, bilmiyorduk elektrik parası, su parası. Sonradan öğrendik biz bunları. Böyle bir hayat olur mu dedim Allah'ım, bu bir köleliktir yani. Bu sefer o şikayet ettim, içinden kurtulmak için çırpındım, dağları özlemeye başladım. O en zor şartlarını bile özlüyorsun. Bizim de kapımızda çok eskiden babaannemlerin zamanından kalma bir çeşme vardı. Böyle bir yosun tutmuş bir oluğu vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Babaannem topluyordu yallıkları, yallık ineklere hazırlanan
Evet.
Moma.
yemekler. Onları topluyordu, o çeşmenin önünde yıkıyordu. Biz orada çocukken toplanıyorduk, oyunlar oynuyorduk. Yani özlüyorsun, özlem duyuyorsun. En sonunda onu yazdım, yani türkümde onu anlatmaya çalıştım. Şehirler bizim için aynı coğrafyada olsak da şehir gurbet yani.
Evet.
Sana ait olmayan bir hayatın içinde yaşıyorsun.
Gurbet, stres, gurbet.
O senin için gurbet.
Evet, doğru.
Oradan yola çıkarak sonra yurt dışında yaşayan akrabalarım var. Onları görüyorum işte özlemlerini. Hani niye gidiyorlar da burayı özlüyorlar, buraya dönmek istiyorlar diye. Uzaklaşınca fark ettim. İnsanın doğduğu toprak kendisidir yani.
Evet.
Nereye gidersen git.
Sonra nasıl da hatırlatın kapıdaki çeşmeyi oldu değil mi?
Sonra o çeşmeyi özledim. O türkümün bir kıtasını onu anlatıyorum.
Evet. Çok güzel.
Hatırlamak bizde özlemek anlamında kullanılıyor.
Evet.
Orada işte nasıl da hatırladım kapıdaki çeşmeyi. Oradan bir de en son kıtada şey yazmıştım. Gurbet bağa arattı, arattı diyorum orada, arattı. Yani arıyorum, o dağlarda olmak istiyorum, aramak anlamında.
Hı hı.
Ağlattı diye bazı arkadaşlar söylüyor.
Dumanlı dağları.
Dumanlar dağlarımızda özledik, çamurlu yollarımızda özledik.
<laughs> Evet, evet. Çok güzel ablacığım.
Bunları samimi duygularımı anlatmaya çalıştım.
Ağzına yüreğine sağlık diyoruz biz de.
Seven, beğenen herkese teşekkür ediyorum.
Harika. Vallahi alkışlıyoruz seni.
Teşekkür ederiz.
Bir de benim derdim hep dünyaya karşı olmuştur. Kendimle ve yani niye var oldum, dünya nedir, niye işte farklı ırklar var, evlilikler oluyor, çocuklar doğuyor. Neden yani bir yer, sürekli bir yer bulmaya çalışıyorum. Kendimce dünyayı anlamlandırmaya çalışıyorum. Ve en anlamlı şey türkülerde buldum. Ben bütün şeyimi ben türkülerle paylaşıyorum, ifade ediyorum. Koca dünyayı da benim en büyük sorunum koca dünyayla. O benim hakkımdan gelene kadar ben ona saymaya devam edeceğim yani.
Devam.
<laughs>
Devam. Biz senden taraftayız.
Teşekkür ederim.
<laughs>